Şimdi müsaade ederseniz şöyle e, ifade edeyim.
Buyurun.
E, bunun süresi yok. Ancak e, mesela benim şahsi tahminim beklediklerimize bir hafta on beş gün içerisinde ulaşacağımızı tahmin ediyorum ama e, benim fikrim, arkadaşlarımın da henüz fikirlerini almadım. Ama lig bittiğinde Temmuz yirmi sekiz otuzunda, bu Temmuz sonunda bu olayın da bitmiş olacağını tahmin ediyorum. Çünkü e, uzun bir süre, elli gün, kırk beş gün herkes e, zaten olaya vakıf olacak. Gönlünden geçen imkanı olan arkadaşlarımız zaten gereğini yapacaklar. E, süre bu. Onun dışında bana bir şey daha sordunuz. Toparlayamadım. Yorgunluğumdan özür dilerim.
on on beş gün dediniz. E,
on on beş günde kafamdakine ulaşacağını tahmin ediyorum.
rakamsal mı katılım sayısı itibariyle mi?
Katılım sayısı olarak. Bakın bugün de tekrar ifade ettim, bir daha söyleyeyim.
Katılım sayısı.
Ben maddi olarak hesabı bir kenara koyuyorum. O da çok önemli ama benim için mühim olan katılımcı sayısının fazlalığı önemli.
Hı hı.
Bu beni daha çok ilgilendiriyor. Çünkü ben bu kampanyada Beşiktaş'ımızın maddi değil sadece manevi anlamda da bir çıkışa başlayacağını ümit ediyorum. Yani bu sekiz saat olmadı. Başlayalı yaklaşık seksen bin kişi olmuş. Ee, tahmin ediyorum bunun gecesi var. Eve gelip devam edecek olan, kampanyaya katılacak olan Beşiktaşlarımız var. Çok ilginç şeyler de oluyor tabii. E, Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar falan bana mesaj atanlar var. E, bu işe e, gönül vermişler, destek vermişler falan.
Destek verenler.
Çünkü ben bugün bir şey daha anlattım. Bir Fenerbahçeli kampanyada e, çocuk e, maddi imkanım yok diyor. Olsa diyor gönderecektim diyor. Çok üzgün ve onun yerine bir Beşiktaşlı parayı gönderiyor. Senin adına gönderdim diyor. Bunu anlattım. Herhalde onun etkisi olsa gerek. Birçok Fenerbahçeli de e, destek veriyor. Bu ayrıca bizim Türk spor kamuoyu açısından çok önemli bir e, tavır ve davranış biçimi.
Doğru.
Çünkü artık birbirimizi sevmemiz, saymamız sadece doksan dakika veya doksan artı uzatmalara kadar rekabet içerisinde olup daha sonradan birbirimize sarıldığımız bir spor dünyası, bir futbol dünyası benim e, hedeflerimin içerisinde var. Bunu burada belirtmek istiyorum.
Doğru.
Sonra kim, hangi yönetici veya başkan gelirse gelsin benimle ilgili döneme incelemesini ve bakmasını istiyorum. Bilerek hata yapmış olabilirim. Günahını bedelini ödemek zorunda kalmalıyım. Bilmeyerek yapmış olabilirim. Günahını ve bedelini ödemek zorunda kalmalıyım. Çünkü bu kulüpler bunları kaldırabilecek durumda değiller. Hiçbir şekilde de hiçbir zaman olmayacaklar. Bu kulüpler çocuklarımıza biz emanet edeceğiz. Vatan toprağı gibi, e, namusumuz gibi, şerefimiz gibi o renkleri seviyoruz. Aşık olduğumuzu söylüyoruz. Ama hiç önemsemiyormuş, çok da önemli değil, sadece Talisca'yı getir, şampiyon olalım gibi görmeyelim. Bu kulüplerin her bir tanesinde bir amaç var, bir vizyon var, bir sunum var. Onun için e, benim Beşik, Beşiktaş gibi diğer kulüplerin de hepsinin son derece sahiplenilmiş, muhafaza edilen, korunan e, ve harcamalarında titizlikle davranılan, israfın olmadığı, hiç paraların çarçur edilmediği bir düzene doğru gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu sebeple dediğim gibi buradan gelecek paraları biz son derece, e, ben kefilim, ben taahhüt verdim. Dedim ki bir kuruşuna zarar gelmeyecek. Doğru yerlerde değerlendirilecek ve biliyorsunuz öze dönmekten bahsettik.
Hı hı.
Öze dönmek aslında her kulübün artık söylemi içerisinde başladı farkındaysanız. Çünkü başka çare yok. Daha evvel popülist politikalarla onu getiriyoruz, bunu getiriyoruz gibi söylemler artık farkındaysanız bitti. Hepimiz diyoruz ki öze döneceğiz. Çünkü başka kaynak yok. Dolayısıyla bu kulüpler bir kişinin, bir başkanın vereceği elli milyon, yüz milyon liralarla falan dönmeleri mümkün değil. Ekonomik anlamda büyümüş kulüpler, girdileri çıktıları. Dolayısıyla bu kuruşların da bugün manevi anlamda öze dönüş dediğimiz e, başlangıcımızın da bu bağış kampanyasıyla başladığını buradan müjdelemek istiyorum. Ya, dolayısıyla Beşiktaşlı'nın yapacağı her türlü yardım banka kredisine gitmeyecek, e, başka ödemelere gidecek, direkt kulübün kasasına ve doğru yerlerde harcanmak üzere gidecektir.
Direkt kulübün kasasına mı?
Ve Beşiktaş'ı uçuracağız Ersin Bey. Yani bu kampanyanın e, sayısı dediğim gibi bir de parasal anlamda da gerçekten çok doğru ve büyük istediğimiz rakamlar gelebilirse hakikaten Beşiktaş'ı uçuracağız. Çünkü söylüyorum, benim Beşiktaş'ta desteğe ihtiyacım var. Camia bana destek olduğunu <clears throat> bir şekilde bu mesajı bana verecek.
Evet.
Ben alacağım.
Ee, Sayın Başkan,
Paraya bakar arkadaşım.
şu anda peki kulübün UEFA ile ilgili bir sıkıntısı var mı Sayın Başkan?
Şu anda yok ama olmayacağını ben garanti edemem. Ama bu kampanyanın vereceği güç belki de uzun yıllar boyunca biz de Beşiktaş'ı iyi idare edersek, e, israf etmezsek, dikkatli olursak e, belki de yıllar boyu UEFA ile bir daha bir sorun yaşamayacağız. Bakın Beşiktaş'ın bu kampanyada tekrar iddia ediyorum, bağımsızlığını kazanmak gibi bir derdi var. Yani bankalara karşı bağımlısınız, U E F A'ya karşı bağımlısınız. Gidiyorsunuz sürekli sözleşme yapıyorsunuz. Zarar etmişsiniz, süreyi uzat diyorsunuz. U E F A diyor ki hadi diyor seni affettim. İki sene içerisinde diyor bu zararı kapat. Artı beş milyon üçüncü sene geç. Geçmezsen sen Avrupa'ya gelemezsin. Bankaya gidiyorsun. İşte banka diyor ki şu kadardan faizini ödersin. Bana bütün gelirlerini temlik edersin. Ersin Bey, bağımlılık çok kötü bir şey. Yani vatanı için mücadele eden e, Türk ordusu zamanında bağımsızlık için mücadele etti. Biz de gerçekten bu kampanya benim için ve tüm Beşiktaşlar için e, bir davadır. Bu davanın en önemli kısmı da e, Dediğim gibi bağımsızlığımızı kazanmamız gerekiyor. Gelecekte Beşiktaş'ı yönetecek olan yönetimlerin şeffaf, dikkatli, titiz ve hesap verir olmasını gerektiriyor. Bunlar benim buraya geldiğimde davamdı ve bu davalarına takipçi olacağım. Ve bugün de yine söylediğim gibi bu davaları, e, davamı için gereğini yapmadan da buradan gitmeyeceğim. Herkes bekliyor, bıktı, bıkacak, git dedik. E, tabii gidenler olacak. Yani sözleşmesi bitenler var. O sözleşme bitenlerle yenilemek istediklerimiz var. E, yenilemek isteyip de bizim bizde kalmak istemeyenler olacak muhtemelen. E, Karius ayrı bir case'di. Yani onu ayrı bir konu. Biz ona gerekeni yaptık fakat o e, gerçekten doğruyu yapmadı bize karşı.
O zaten hiçbir zaman bir aidiyet hissetmedi.
Biz hissetmedi galiba.
Evet.
Öyle artık çıkan sonuç söylemek istemiyorum.
Biraz öyle oldu, evet.
Benim formamı giydi. Hakkı var üzerimizde. E, yani ama benim futbolcumdu ama gidişi doğru olmadı. Bize yanlış yaptı. E, aynı şekilde hareket eden başka bir Allah'a çok şükür bir futbolcum şu anda yok.
Yok.
Yok. Ve sezon bitene kadar, Temmuz sonuna kadar da futbolcularımın maçlara odaklanacağını, hocalarıyla beraber sekiz maçın sekizini almaya odaklanacaklarını biliyorum. Dolayısıyla biz de bu işi Temmuz sonunda, Ağustos ayı içinde hepsiyle konuşacağız. E, gitmek isteyenlerin yolları açık olacak. Kiralık olanlar var. E, devam edemeyeceklerimiz var. Ekonomik olarak edemeyeceklerimiz var. Ama mesela örnek olarak söyleyeyim. Kiralık ücreti çok yüksek ama düştüğü takdirde kalsın istediklerimiz var.
Dört tane yabancı kiralık var zaten şu anda, değil mi Sayın Başkan?
Var. Var.
Elneny var, Diaby var.
Elneny var. Diaby var.
E, Rebocho bildiğim kadarıyla yirmi maç olursa kaldırdılar mı?
O da. O kaldırdılar onu. O, o clause'u kaldırdık. O maddeyi.
Çünkü on yedi idi resmi maç.
Boateng o şekilde.
Boateng de o şekilde.
O da öyle. O, o da mesela
Hepsinin sezon sonu itibariyle peki e, bitmiş mi oluyor? Yani otomatikman bitmiş mi oluyor?
evet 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 evet. Yani zaten herkes bildiği için burada da söyleyeyim programda.
Evet.
Belki seyircileriniz şey yapabilir. Caner'le kontratımız bitiyor. Gökhan'la kontratımız bitiyor. Karius'la zaten bitiyordu kontratımız. Elneny var. Ee, Diaby var. Boateng var. Ee, başka da yok bildiğim kadarıyla. Diğerleriyle zaten kontratlarımız devam ediyor. Bir yıl ve iki yıl olanlar var.
Hı hı.
Ama bu gidecek olanlarla da oturup e, Atiba heykelini dikecekler adamcağızın. Dolayısıyla o da bizim kıymetlimiz. Onunla oturup konuşacağız.
Kalmasını istiyorsunuz.
Ben istiyorum. Hoca da istiyor. Ee, kendi de istiyor. Dolayısıyla anlaşmak kolay olur onunla, tahmin ediyorum.
Bir sene daha oynamak mı arzu?
Onun e, şu andaki başarısı, e, konsantrasyonu e, benim yönetim kurulu tarafından e, gerçekten çok olumlu bulunuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Sergen Hoca bu tür bir şeye ihtiyaç olduğunu e, kabullenirse, e, söylerse gereğini yaparız. Ama gerçekten durup dururken e, ben çok iyiyim, böyle bir şeye ihtiyaç yok dediği takdirde yani biz de hocamızı e, gereksiz yere başka bir şekilde düşünceleri sevk etmeyi istemeyiz. Dolayısıyla çok net söylüyorum. E, Sergen Hoca bir sportif direktörü ihtiyaç duyarsa alınır, duymuyorsa kendisi bu sorumluluğu üstüne alıyorsa sorumluluk onda. Ben hesap vermeyeceğim, <laughs> kendisi verecek. Biz onun isteklerini yerine getirip Beşiktaş'ımızı uçursun diye e, sadece e, katkı verebiliriz Ersin Bey.
Evet.
Dolayısıyla ben onun da kendisini e, ve kendisi için doğru olanı Beşiktaş'ın doğru olanla aynısı olduğunu düşünüyorum. E,